Bu haftadan tekrar hepinize merhaba. Bu hafta çok güzel bir şey anlatmak istiyorum size. Bu bizim e, Turizm Bakanlığımızın yayınladığı yeni bir slogan var ya, Türkiye ile alakalı. Turkey kelimesini Türkiye olarak vurgulama. HelloTürkiye. Bayıldım. Bunun bir hikayesi var bende. Vallahi bu yaşıma kadar elliden fazla ülke gezdim. Çin Halk Cumhuriyeti'ne gittiğimde ben hangi ülkeye gidersem gideyim e, I D'lerde doldurduğum Turkish Republic diye dolduruyorum. Republic of Turkey diye dolduruyorum. Türkiye yazdığım asla ve asla görünmemişti. Zaten benim her yerimde Türkiye yazıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Konu bu. Şimdi Çin'e gittik. Ben meraklı taze. Her yeri takip ediyorum. Milattan önce teşhis ve tedavinin yapıldığı bir alana gittik. Burada çok değişik bir tecrübeydi benim için. Yaklaşık yirmi üç yirmi dört kişilik bir turist grubu vardı. Onlar önden gidince ben etrafta o kadar güzel şeyler var ki hikayeler. Onları fotoğraflarken kaçırmışım. Bunlar girdi derse. Neyse. Hiç unutmuyorum o günü. Hala daha gözümün önünde. Ben kapıdan içeriye girdiğimde sırtları bana dönüktü bizim grubun. Önlerinde de beyaz önlüklü bir çekik gözlü bir şeyler anlatıyor. Biz tabii kapıdan girince, ben, ben kapıdan girince bu adamla yüz yüze kaldık. Ötekilerin sırtı bana dönük. Oturuyorlar. Dedi ki, oh, where are you come from? Welcome yaptı. Dedim, I come from Turkey dedim. Oh, Turkey. Aa, bana bunu bir yaptı. Benim şalter bir attı sevgili izleyenler. Dedim ki, hızlı anlatayım Türkçesinde. Ben dedim sana Türkiye derken Hindi'yi kastetmedim. Ben sana Türkiye Cumhuriyeti'ni kastettim. Eğer dedim benim ülkemin tarihini bilmiyorsan bunun dersini sana iki dakikada veririm dedim. Look at the China Wall dedim. Bak adam şöyle oldu. Yarı beline kadar. Özür dilerim dedi. Saygısızlık etmek istememiştim dedi. Yani benim en hassas olduğum konu memleket anlamında bizim yapmış olduğumuz bu işlerde gerçekten kararlılığımızı gösterip farklı algı yaratanların nerede olursa olsun cevabını vermek üzereydi. Benim bu anım hiçbir zaman unutulmazdı. Ondan sonra tabii Çin Halk Cumhuriyeti'nde, yani Uzak Doğu'da şöyle bir kültür var. Sen selam veriyorsun ya, karşındaki de selam veriyor. Sen bir daha ver, o daha veriyor. Sen bir hep böyle şey gibi, tulumba gibi sallanırsınız. Yani en son selamı hep onlar verecek. Böyle bir durum var.
Saygı selamı da yarı bele kadar eğiliyorlar. Yarı bele kadar eğildiklerinde artık kabul ediyorsun. Yani onun üzerine çıkamazsın. Bir de imparatora verdikleri selam var. Dizlerinin üzerine çöküyorlar. Alınlarını yere koyuyorlar. Kafalarını kaldıramıyorlar. Kaldırırlarsa kelle gidiyor. Böyle bir durumları var bunlar hiyerarşik olarak. O yüzden o Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaşadığım bu Turkey hikayesi bugünkü bakanlığımızın yayınlamış olduğu HelloTürkiye ile benim içime sular serpti. O yüzden buradan herkese sesleniyorum. Türk milli takımındaki bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Bütün millilere sesleniyorum. İnadına HelloTürkiye. İnadına. İnadına Republic of Turkey. İnadına Cumhuriyet, inadına Türkiye'yi doğru yayınlayın. İnadına. Yapanların eline sağlık. Bu haftalık da bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.